Ya.
Silme silme boş.
Ben keyfimden küfür ediyorum. Gıcık olduğumdan küfür etmiyorum, merak etme.
Silmeseydin keşke ya.
Ben abi inan sevdiğimden siliyorum ya. Sevmediğim adamın camına dokunmam. Seni sevdim ondan siliyorum. Önemli değil. Hiç o parasında değilim. Ha kimisi olur çıkarır. Güzel bir bahşiş atar, bir şey atar. Dua edersin. Kimi de orospu çocuğudur, nakitim yok der. Orasını burasını kıvırır. Dansöz gibi oynamaya kalkar. Olabilir. İnsanlık hali. Yoksa yok. Ne yapacaksın? Gırtlağına çökecek halin yok adamın. Ama güzel bir para atıldığı zaman da insan dua ediyor. Ha diyeceksin amına kodumun dal yarı. Erkek adam 100-200 lira taşımaz mı la cebinde diyeceksin. Olabilir. Arka kapı gıcır diyordur. Götünün yayı gevşemiştir. Dansöz gibi orasını burasını kıvırıyordur. Bana nasıl olsa para takarlar der. Taşımayayım der, olabilir.
Hocam ben şunu vereyim.
Oğlum nasıl bir film lan?
İnan ki almayayım abi. Bak hobi olarak siliyorum, ben sana para vereyim üstü. Almayayım.
Yo yo vallahi sen şunu al ya.
Al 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 al.
Ciddi misin?
Vallahi.
O kadar laf etti.
Kusura bakma, kim ardını dövdürüyor kim dövdürmüyor anlayamıyorsun ki. Dövdüren var dövdürmeyen var. Sağ ol.
My God.
Fotoğrafı da sileyim de.